Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Dostlarım hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bizleri bir araya getiren Rabbi Teala Hazretlerine sonsuz hamdü senalar olsun. Salatü selam edibi kerimi olan Hazreti Muhammed Mustafa Efendimizin, alının, ashabının ve tüm sevenlerin üzerine olsun. Tüm bunlara vesile olan üstadlarımıza Rabbi Teala Hazretleri yüksek dereceler ihsan eylesin. Başımızda bulunan üstadlarımıza da Eyüp Aleyhisselam'a verdiği şifadan versin. Dostlarım Mesnevi Şerif kaldığı yerden devam ediyor. Bu haftada inşallah aşk gecesi olacak. Hazreti Mevlana'nın zaten Allah'a giden yolu tarif ederken birçok yol vardır dedi. Yani sırat-ı müstakim denilen yol aslında birçok da kendi içinde alternatif barındırır. İşte Hazreti Mevlana der ki ben bu alternatiflerden aşk olanını seçtim. Zira ayet-i kerimede وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا اَشَدُّ hubben lillah diyor Rabbi Teala Hazretleri. Allah buyuruyor ki Celle Celaluhu o müminler için Rabbi Teala Hazretleri diyor ki onlar Allah'ı çok şiddetli severler. Bu ayeti söylerken de Rabbi Teala Hazretleri öncesindeki ayette onlar Allah'ın yanına başka tanrılar koyarlar. Onlar çok bedbahtırlar. Onlar zarar edenlerdirler. Onlar ne dünyada bir haz alabilecekler gerçek manada ne de ahirette nasiplerini alabilecekler. Ama diyor ki vellezine amenu eşeddu. Bak eşeddu şiddetli, hubben lillah. Allah'ı çok şiddetli severler. Onun üzerinde hiçbir sevgi olamaz onlarda diyor Allah Celle Celaluhu. İşte Hazreti Mevlana Mesnevisinde Leyla ve Mecnun hikayelerine yer verir. Birçok yerde ayrı ayrı yer verir ve biz de şimdi onlardan birini inşallah anlatacağız. Dostlarım, Kays adında bir delikanlı, yüreği çok büyük olan bir delikanlı. Biz onu Mecnun diye tanırız. Leyla'nın Mecnun'u olarak tanırız onu. Yine bir gün memleketinde işinde gücündeyken, otururken, işi gücü neydi onun? Leyla'sını düşünmek. Leyla'sını tahayyül etmek. Onun hayal dünyasının bütün tablolarında Leyla'nın resmi vardı. Onun geleceğe dair bütün düşüncelerinde Leyla vardı. Attığı her adımda, aldığı her nefeste onsuz hiçbir şey düşünemiyordu. Tabii çok uzun zamandır görmediği Leyla'sı hakkında dışarı taraftan, dışarı şehirden, şehir dışından gelen kervancılar Leyla'dan bahsettiler ona. Dediler ki biz Leyla'yı gördük. Falan handa ticaret kervanlarının yanında. Mecnun Leyla'dan bahsettikleri zaman bile onların o ağızlarından çıkan Leyla kelimesi bile onu üzerdi. Kıskanırdı Leyla'yı. Onun ismi onun için o kadar muazzamdı ki hiç kimsenin ağzı değmesin isterdi. Hiçbir göz Leyla'ya değmesin. Öyle severdi Leyla'sını. O yüzden Mecnun derlerdi. Aşkının şiddeti o kadar büyüktü ki o Kays Hazretlerine Mecnun demeye başladılar. Yani deli dediler ona. Bir hadis-i şerifte Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa buyurur ki Allah'ı öyle bir zikredin ki, Size mecnun diyene kadar durmayın. İnsanlar size deli deyinceye kadar durmayın. Zira bunun tezahürünü biz toplum içinde çok takva insanlarda dışarıdan yapılan eleştirilerde görüyoruz. Ya bu kafayı yedi diyorlar. Bu delirdi diyorlar. O kadar kendini Allah'a adamış ki, o kadar sade bir yaşamı tercih etmiş ki hazdan, eğlenceden, yani geçici hazlar, geçici eğlencelerden yüz çevirdiği için artık bu adam kafayı yedi, delirdi herhalde. Çok aşırıya gitti derler. Oysa ki aşırılık bu manada değil. Rabbi Teala Hazretlerini sevebildiğimiz kadar sevelim. Bunun aşırısı yoktur. İstediğimiz kadar üst level atlayalım. Bunun üstü yine hep vardır. Sonu yoktur. Sevebildiğin kadar sev. Aşırılık bir şeyi anlamadan bağnaz, yobaz bir şekilde ona tutunup hiçbir şeyi görmeden hareket etmek. Kırılanları, dökülenleri hesap etmeden. Aşık öyle midir? Aşığın o kadar mahzun bir yüreği vardır ki o zaten hiç kimseye zarar vermediği gibi onun hiçbir şeyden de çok haberi yoktur. Çünkü o sadece aşkına kanalize olmuş. Ona odaklanmış. Başka hiçbir şey görmez. Bu Mecnun bunu duyunca, delil gelince hemen yola revan olmak geçti aklından. Tabi deliller bir diken gibi de insanın kalbine batar. Sevgiliden gelen delil, sevgilinin nerede olduğuna dair bir ipucu, nefes aldığına dair bir ipucu. Aşık her zaman maşuğunun mutlu olmasını, yüzünün gülmesini, huzurlu olmasını ister. Aşık maşuğunu her zaman kendinden daha fazla düşünür. Hal böyle olunca Mecnun hemen yola revan oldu. Hiçbir şey dinlemeden. Zaten onun yolu da oydu. O ona yoldu, yöndü, pusulaydı Leyla'sı. Yola çıktı, bir gölgeliğin altında dişi bir deve gördü. Herhalde dedi bu da benim gibi aşıktır. Maşuğuna gidiyor. En iyisi biz yol arkadaşlığı yapalım onunla. Deveyle yol arkadaşlığı yapmaya başlayınca devenin yüreğinde de ayrı bir aşk hasıl olmuştu. Yüreğini acıtan, daraltan, deveyi kendi yönüne doğru götüren Mecnun aslında devenin geri gitmek istediğini anlamıyordu. Çünkü kendinden geçmişti. Leyla'yı düşünmekten onun halini, hatırını, hiçbir şeyini sormaya koyulmamıştı. Bunlar yola çıktı. Deve geride bir yavrusunu bırakmıştı. Yavrusunun aşkıyla, yavrusunun düşüncesiyle hep geri gitmek istiyordu. Ama o aşık onu kendi yönüne doğru götürdüğünü zannediyordu. İkisinin kalbinde de aşk var ama başka aşklar. Deve böyle durduklarında, Mecnun daldığında hemen geri giderdi. Mecnun da onun ileriye gittiğini zannederek o da onunla geri giderdi. Bu birkaç kere tekrarlanınca en son Mecnun'un aklı başına geldi. Akıl başa gelince bir baktı ki bir arpa boyu kadar yol alamamış Leyla'ya doğru. Hala aynı mesafede. Hiç ileri gidememişler. Sonra dönüp ona dedi ki ey deve dedi. Senin dedi kalbindeki aşk başka, benim yüreğimdeki aşk başka. İkimizin de aşk Ama birbirine zıt aşklar, ayrı kulvarlar dedi ona. Deve evladı için sızlanıyordu, yüreği daralıyordu, yüreği ciğeri yanıyordu. Mecnun ise o büyük aşkı için. Onu çok ulvi bir yere, bugün bizim bahsetmemize neden olacak kadar muazzam bir yere getirecek olan aşk. Dostlarım, Hazreti Mevlana der ki, Leyla'ya aşık olmayan Mevla'ya olamaz. Leyla'dan geçmeyen, o imtihanı vermeyen Mevla'ya ulaşamaz, geçemez. Bir gün Hazreti Pir'e bir mürit geldi. Efendim dedi, sizin müridiniz olmak istiyorum. Size müntesip olmak istiyorum. Talebeniz olmak istiyorum dedi. Hazreti Mevlana hiçbir soru sormadan sadece bir şey sordu. Onu teste tabi tutmadan dedi ki sen hiç dünyalık bir kimseye aşık oldun mu? O da dedi ki ne aşkı ya? Olur mu öyle şeyler bizde ya? Estağfurullah dedi, haşa dedi. Hazreti Mevlana dedi ki sen bize talebe olamazsın. Çünkü Hazreti Mevlana aslında mürşit yetiştiriyordu. O kalbi aşkla dolu, sevgiyle dolu, muazzam izana sahip olan o kimseler bir süre sonra hepsi mürit yetiştirecek dereceye geliyorlardı. O kişinin kalbinde bir insana aşk olmadığı için potansiyel bir mürşitlik göremedi Hazreti Mevlana onda. Önce dedi git bir aşk acısı yaşa, bir aşık ol, kalbin böyle yerinden çıksın, nefesin kesilsin. Öyle ya, dünyalık aşk da öyle. Bir kimse maşuğuyla ayrı kaldığında, hicran vuku bulduğunda nefes alamaz onunla ilgili anıları gözünün önüne gelince. Ondan ayrı geçecek bir hayat gözünün önüne geldiğinde hiçbir şeyden tat alamaz. Yaşamak istemez. Allah Celle Celaluhu doğru bir kişiden bahsediyoruz ama. Böyle bu gündelik aşklardan, böyle geçici 3 günlük, 5 günlük, zora girince yüz çevirmek, gözün fıldır fıldır oynamasının olduğu bir aşktan bahsetmiyoruz. Günümüz aşklarından bahsetmiyoruz. Mecazi ama hakiki olan aşktan bahsediyoruz. Onlar nefes alamazlar. Allah onların nefesini keser maşuğundan ayrı kalınca. Aşıklar birbirinden ayrı kalınca. İşte dostlarım, Allah Celle Celaluhu bu bölümde kulunun şu dünya hayatındaki aşkında onu sınıyor. O ayrıyken namuslu kalabilecek mi? O ayrıyken ona sadık kalabilecek mi? Onun her ne kadar aşk acısı çekse de Rabbi Teala Hazretlerinden bağı koparacak mı? Yoksa o aşk onu Rabbi Teala Hazretlerine bir adım daha mı yaklaştıracak? Bu aşk mürşidine olan aşk da olur. Bir Leyla'ya olan aşk da olur. Ama yeter ki doğru, dürüst bir aşk olsun. Sadık bir aşk olsun. Çünkü güzeli güzel yapan aslında güzel görenin kalbindeki o büyük aşktan kaynaklanır. Yoksa şu dünyalık bedenlerimizden hepimizin birbirinden daha güzeli var. Hiç kimse diyemez ki en güzel benim fiziki olarak. Herkes veya görecelidir bu iş. Birine güzel gelir, diğerine çirkin gelebilir.
Ama aşıksa, o kimse ona kalpten aşıksa, gerçekten onu seviyorsa, kendinden çok düşünüyorsa, işte o kimseye göre o kişi dünyada bir daha gelemeyecek şekilde en güzel kişidir. Onun gibi bir daha gelemez. Onun gibi güzel bir daha olamaz. Hiç kimse onun kadar güzel gülemez. Onun kadar güzel konuşamaz. Onun kadar güzel yürüyemez. Çünkü onun her şeyi ona güzel gelir. Velhasıl konumuza gelelim. Mecnun böyle olunca dedi ki senin aşkın ya ucuz bir aşktır ya. Ayet-i kerimede Allah ne dedi? Evlatlarınız ve mallarınız sizi Allah'ı anmaktan alıkoymaz. Şu dünyalık geçici işler alıkoymaz. Senin aşkınla benim aşkım birbirine zıttır dedi. Bizim yolumuz buraya kadar dedi. Bundan sonra kesinlikle biz yol yapamayız seninle dedi. Sen git o yavruna sarıl, hasretini dindir, mutlu ol. Deve yoluna gitti. Mecnun o kervana doğru, o hana doğru, tarif ettikleri menzile doğru koşarak gitti. Aşkla gitti. Ve nihayetinde Leyla'nın olduğu yeri, yani Leyla'nın kaldığı hanı yerine, yani kervanın olduğu yerine varınca bir de baktı ki orada yeller esiyor. Leyla gitmiş. Mecnun bu durumu görünce hemen bir böyle dizleri kırıldı ve hayıflandı. Geç kaldım dedi. Yetişemedim dedi. Gereği kadar mücadele edemedim dedi kendi kendine. Derken bir mektup ayağına ilişti. Ayağına değdi. O mektubu alıp okuyunca mektupta deniliyordu ki bu yolculuk öyle bir yolculuktur ki bambaşka bir yolculuktur. Her insana, her kula nasip olacak bir yolculuk değildir bu denildi orada. Ve ne denildi biliyor musunuz? Bu yolculuk gayretle olacak bir yolculuk da değildir. Çünkü dostlarım, gayret her işi çözemez. Elbette ki kader gayrete aşıktır ama her işi çözemez. O gayrette samimiyet yoksa, kalpten hesapsız kitapsız bir bağlılık yoksa o sadece insana hammallık olur. Ve Mecnun orada onu okuyunca her şeyi anladı ve işte o günden sonra tam bir Mecnun oldu. Dostlarım, Hazreti Mevlana meseleyi böyle anlatır. Bunu şerh eden büyüklerimiz de, o mesnevi şarihleri de derler ki buradaki deve aslında nefisi temsil eder. Nefis hep haz ister, hep zevk ister, hep şehvet ister, hep böyle mutlu olmak ister. Haz delisidir nefis. Mecnun ise burada aklı temsil eder. Nasıl bir akıl? Kalple akleden bir akıl. Kalple hareket eden bir akıl. Yani kalpte olanı hiç kimse inkar edemez. Bir insanın kalbi bozuksa zaten bozuktur. Dille yalanlayabilir ama kalple asla yalanlayamaz. Ben doğruyum diyemez. Bir insanın kalbinde her ne varsa bir küpün içinde bir şeyin olması gibi, nasıl ki küp içindekini sızdırıyorsa kalp de dışarıya hep onu sızdırır. Mecnun hep Leyla'yı sızdırdı çünkü kalbi onunla doluydu. Mecnun hakiki bir yolun yolcusuydu. Kalbiyle akletmişti çünkü. Mecnun'daki insani ruhtu. Sürekli maneviyat isteyen, Allah'ı isteyen, Allah'ın zikrini isteyen, Ve bununla tatmin olan. Her ne kadar Leyla'ya aşık olsa da aslında Leyla onu Mevla'ya götürecek ve götürdü de. O yüzden bugün aşkla bahsediyoruz ondan. Devedeki ruh ise hayvani ruh. Yemeğimi yiyeyim, gezeyim, hasta olmayayım, param olsun, her şeyim süslü olsun, herkese güzel görüneyim, evlatlarıma koşayım. Birçok insan evlatlarını egosundan dolayı sever. Evlatlarıyla övünürler, böbünürler, böbürlenirler. Birçok kimse, özellikle geçmişte buna çokça tanık olduk, evlatlarının çokluğundan dolayı insanlara zulmederler ki hala ediyorlar. Gidin bakın köylere, ağalar, bekler, adamın 150 tane torunu var ve insanlara kan kusturuyorlar. Kimileri evladı bir amaç zannedip sürekli onunla vakit geçirmek ister. O vakti geçirirken Rabbi Teala Hazretlerinden fersah fersah uzaklaşırlar. Asıl büyük kaybı yaşarlar. Allah Celle Celaluhu kendisine kulluk yapılmasını istediğinde aslında hiçbir şeyi de yasaklamamış kullarına. Kötü olan, iyi olan hiçbir şey. Evlatlarınızı sevin demiş. Hem de çok sevin. Ama Rabbi Teala Hazretlerinin size bahşettiğinin bilincinde olun. Çünkü Allah mükafatı bu bilince saklamış Celle Celaluhu. Allah demiyor ki yemeyin içmeyin, güzel giyinmeyin, mescitlere süslenin diyor Allah ya giderken. Mescitlere girerken süslenin diyor Rabbi Teala Hazretleri. Kısıtlamıyor hiç kimseyi. Ama diyor ki her ne yaparsanız yapın benimle bağlantıyı sakın ola kesmeyin. Hazreti Mevlana bu hikayesinde aslında bir cihetiyle En'am suresinin 151. ayetini anlatır. Muazzam bir ayet. Şimdi size kim gel dese hemen koşarak gidersiniz? Sevgili mesela. Değil mi? Az önce o kadar bahsettik. Aşığın maşuğu dese ki gel, Allah Allah. Bütün imkanları seferber eder, koşarız oraya. Ama onun üstünde de olan Rabbi Teala Hazretleri bu teklifi yapıyor ha. Bize her gün yapıyor. Yeter ki açıp okuyalım. Allah'tan gelen mektubu okuyalım. Bakın Kays Hazretleri Mecnun bir mektubu eline alıp okuduğunda hemen irşad oldu. Hemen kemale erdi. Hemen mevzuyu anladı ve kavradı. Asıl işin kalple, aşkla olduğunu anladı. Şimdi diyeceksiniz ki mektupta ne vardı ya? Mektup ne dedi? Bu yol gayretle de olmaz dedi. Sade gayretle de olmaz. Hatırlayın. Belki Yusuf abimiz bu hafta inşallah anlatacak hayırlısıyla miracı. Miraç'ta Allah Resulü Cibril Aleyhisselam'la beraber Allah'a doğru gidiyordu. Allah huzuruna davet etmişti ve dünya gözüyle görecekti Rabbi Teala Hazretlerini, Hazreti Muhammed Mustafa'mız. Bu davete icabette meleklerin peygamberi olan Cebrail Aleyhisselam ona eşlik etti. Birinci katı gösterdi, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci ve sair yerlerden geçtikten sonra bir yerde durdu. Durdu. Artık aşka öyle bir yaklaşmıştı ki orada ne bilgi para ediyordu, ne güç kuvvet para ediyordu, ne de herhangi bir şey. Ne gayret, ne çaba. Peygamber Efendimiz Cibril Aleyhisselam'a dönüp dedi ki, o dedi ki ben geçemem artık burayı. Ya Resulallah, ben burayı geçemem. Benim ilmim de yetmez, benim gücüm de yetmez, kuvvetim de yetmez. Peki ben nasıl geçeceğim dedi. İşte dedi ya Resulallah, O bir tek sizde var. Başka hiç kimsede bulunmayan, bu derece şiddetli olmayan aşk ile geçeceksiniz dedi. Peygamber Efendimiz aşkla geçti orayı. Hani gayret? Hani güç? Hani iktidar? Hepsi yok muydu Cibril Aleyhisselam'da? Ama aşk öyle bir yoğun olmalıydı ki zaten bir kişiye nasip oldu. O da Hazreti Muhammed Mustafa'ydı. Aşk ile geçilmeyecek hiçbir şey yoktur. Oradan geçti ve Rabbi Teala Hazretlerine kavuştu. Dönelim hemen hikayemize. Kays Hazretleri o mektubu görünce hemen kendine geldi. Peki az önce davetten bahsettik. Ne diyor Allah Celle Celaluhu? Biri gel dese dedik ya. Ayet-i kerimede Allah diyor ya, o ayetin güzelliğine bakın. Kul tealev etlu ma harrame rabbukum aleykum. Allah Allah. Bakın önceki ayet neydi? Vellezine amenu eşeddu hubben lillah. Onlar Allah'ı çok şiddetli severler. Allah bir şeyi istemişse konu kapanmıştır onlar için. Onlar o dünyalık aşklarını da Allah için severler. Çok severler Allah'ı. Allah diyor ki, bakın bu ayetin mealini vermezden önce şunu belirtelim. Altını çizelim. Aşk çok ciddi bir mevzudur. O yüzden bu kadar altını çizerek anlatıyoruz. Rabbi Teala Hazretlerine kavuşturacak tek şeydir desek yalan olmaz. Aşk olmasa namaza devam edemez. Ona olan aşk olmasa orucu. Oruç ya gidip gizliden yiyemez misin? Bir sürü halt yiyorsun. Bunu yiyemez misin? Bir iki lokma bir şey yersin. Ama diyorsun ki o beni görüyor. Ben ona aşığım. Bu onun hoşuna gitmez ki, ben nasıl bunu yapabilirim? Nasıl ağzım gözüm başka yere kayabilir ki? İşte dostlarım, Rabbi Teala Hazretleri görüyor ya Celle Celaluhu. Diyor ki şiddetli sevenler, bu şiddetin kırılmaması için veya hala aşk yoksa bu aşkın olması, büyümesi için yapacağınız reçeteyi veriyorum diyor Allah. Kul tealev. Allah diyor kul de ki gelin. Gelin ya, Allah'a gelin. Vallahi biz bu ayeti ilk defa duyduk. Açtık, baktık. Subhanallah. Yani okumuşuzdur ama ilk defa böyle yakalayıp tuttu bizi. Ya gel dedi ya, böyle kulağımızdan tutup çekti. Yani tabiri caizse. Gelin Allah'ın size haram kıldıklarını size sayayım. Size öğreteyim. Ne için bunu diyor Allah Celle Celaluhu kullarına? Diyor ki sizle Allah'ın arasındaki aşkı sekteye uğratan, kıran, düşüren, zayıflatan yegane şey işlediğiniz haramlardır. İşlediğiniz günahlardır. Haram işleyen gözlerinizdir. Harama giden ayaklarınızdır. Haramı tutan ellerinizdir. Harama karşı kendi menfaatleriniz için taviz verdiğiniz kararlardır diyor Allah Celle Celaluhu. Zaten taviz vere vere bu hale gelmedik mi? Bir insan taviz verdiğini nerede anlar? Haram olan bir şeyin kendisine normal görünmesinden anlar zaten. Bir günah, bir haram insana normal geliyorsa o kişinin Allah'la arasında bir aşk falan yoktur. Allah'a aşık olmak öyle kolay mıdır? Seni hiç yarı yolda bırakmayacak, seni hiç üzmeyecek, sana bir sürü şey vaat etmiş, sana cemalini verecek, sen zordayken seni kaldıracak, yanlış yapsan affedecek, ne koşulda olursa olsun affedecek. Ben seni affettim kulum diyecek. Böyle bir maşuk, Kişi nereden bulacak? İşte Allah diyor ki kulum diyor sen şu haramları yapmazsan var ya öyle güzel bir aşk olur ki aramızda. Hazreti Mevlana bunu anlatıyor. Diyor Allah'la aranızdaki haramlar yüzünden aşkı bulamıyorsunuz. Ayetin devamında Ella tuşriku ila ahir ayet. Allah'a ortak koşmayın. Allah'a ortak koşmak ne demektir? Maşuğun peşinden giderken yolda gözlerinin fıldır fıldır her şeye bakması. Aşığın gözü kör, kulağı sağırdır dışarıdaki her şeye karşı. Onun kör olsa da dışarıya gözü, gönlü sadece aşkını görür. Bu yüzden onun sevgisi, onun aşkı çok büyüktür. Hatta o aşk onu pişirir, onu kemale erdirir. Öfkelenmez çünkü hep onu düşünür, kimseyi incitemez, vakti olmaz. Çalmaz, çırpmaz, tek derdi odur. Hele ki bu kamil bir olgunluğa erdikten sonra Rabbi Teala Hazretlerine doğru evrildiğinde aman Allah'ım, bu sefer insanlar ona aşık olmaya başlarlar. Kimde Allah'ın aşkı varsa insanlar ona aşık olurlar. Onun düşmanları bile istem dışı bir sevgi, bir muhabbet duyarlar ona. Ama düşmanlıkları gereği ağızla bunu inkar ederler. Sevmiyormuş gibi yaparlar. Bunun delili neredeydi? Kabe'nin örtüsünün altına girip saklanıp Peygamber Efendimizin Kur'an okuyuşunu dinlerken hüngür hüngür ağlarlardı. O ağlayışı tövbe etmek için yapsalar hepsi şimdi sahabeydiler. Hepsi sahabeydi. İnkarları müsaade etmese de kalp yalan söyleyemiyor ki. Kalp hoşlandı Hazreti Muhammed Mustafa'dan. Onun sesinden, onun yüzünden, onun teninden, onun yürüyüşünden ne yapsın yani? Kalp temizdir, kalp masumdur. Kalbi kirleten sahibidir. İşte dostlarım, özetle Rabbi Teala Hazretlerine aşık olmak istiyorsak, bu aşkın kendisi tarafından kabul görülmesini istiyorsak şu haramlardan vazgeçeceğiz. Bir de o ayetin içinde ne var biliyor musunuz? Anne babaya karşı davranıştan bahsediyor. Anne babaya isyan etmek, o da her şeyi bitiriyor. Bir kimse anne babasına karşı saygılı değilse bilsin ki Allah'la arasında bir muhabbet yok. Kendini kandırmasın. Bir kimse haramın içinde ısrarla duruyorsa demesin ki ben Allah'la beraberim. Allah onu kabul etmemiştir henüz. Günahta ısrar etmek Allah'tan uzak kalmanın da delilidir. Uzak olmanın delilidir. İşte dostlarım, böyle güzel bir aşk gecesine Kadri abimizin bir ilahisini koyup gecemizi taçlandıralım dedik. Şimdi inşallah onun bu ilahisini dinleyelim. Bütün aşıklara gelsin. Böyle ikram ederler ya. İşte sana gelsin, şuna gelsin. Bütün aşıklara gelsin inşallah. Rabbi Teala Hazretleri Leyla'dan Mevla'ya geçen, Leyla'yı da Mevla için seven, Leyla'ya bakarken Mevla'nın da kendisini gördüğünü öyle güzel bakanlardan etmesini cümlemize nasip eylesin. Kalın aşkla. El Fatiha.
Mecnunum Leyla'mı gördüm, Mecnunum Leyla'mı Bir kerecik baktı geçti, bir kerecik baktı geçti. Ne sordum ne de söyledi, kaşlarını yıktı geçti. Ne sordum ne de söyledi, kaşlarını yıktı geçti. Soramadım bir çift sözü, soramadım bir çift sözü. Ay mıydı gün müydü yüzü, ay mıydı gün müydü yüzü? Sandım ki zöhre yıldızı, şevki beni yaktı geçti. Sandım ki zöhre yıldızı, şevki beni yaktı geçti. Ateşinden duramadım, ateşinden duramadım. Ben bu sırra eremedim, ben bu sırra eremedim. Seher vakti göremedim, yıldız gibi aktı geçti. Seher vakti göremedim, yıldız gibi aktı geçti. Bilmem hangi burç yıldızı, bilmem hangi burç yıldızı. Bu dertler yaralar bizi, bu dertler yaralar bizi. Gamzen oku bazı bazı, yar sineme çaktı geçti. Gamzen oku bazı bazı, yar sineme çaktı geçti. Mecnunum Leyla'mı gördüm, Mecnunum Leyla'mı gördüm. Bir kerecik baktı geçti, bir kerecik baktı geçti. Ne sordum ne de söyledi, kaşlarını yıktı geçti. Ne sordum ne de söyledi, kaşlarını yıktı geçti.